Hey sen! Öncelikle videoya hoş geldin. Bu videoda ekonomi sınavında nasıl çalıştım bunu anlatacağım. Sınav haftası vlog videosunda da söylemiştim zaten bu videonun geleceğini.
Sınava nasıl çalıştım ekstra videosu gelecek. Onu da haberini şimdiden vereyim.
Bu videoyu çekmemin asıl amacı bir önceki videoda, yani TYT sosyal nasıl çalışılır videosunda söylediğim taktikleri aslında uygulamasını sizlere göstermek istiyorum. Şimdi videoya geçelim.
Evet arkadaşlar, şimdi slaytları birlikte inceleyelim. Yukarıdan görebileceğiniz üzere birinci ünite, ikinci ünite, 3 diye gidiyor. Arada 9'u atlıyoruz, 11, 12'yi de atlıyoruz ve 13. chapter'da yapıp bitiriyoruz. Örneğin birinci ünitenin slaytını inceleyecek olursak 10 Principles of Economics, yani ekonominin 10 prensibi başlıklı üniteye bakalım. Ufak sorularla başlıyor, kavramları tanımlıyor. Ardından ise böyle ufak ufak örnekler veriyor, işte nelerden bahsediyor vesaire vesaire. Arada örnek sorularımız var görebileceğiniz üzere. Devam ettiğimizde ise böyle bilgiler, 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 en sonunda özet kısmı var. Yani aslında o kadar da uzun değil. Normalde grafikler de oluyor. Örneğin ikinci üniteden biraz gösterecek olursam mesela burada bir flow diyagramımız var. Dördüncü üniteye gidecek olursam orada biraz daha arz talep grafiklere devreye giriyor. Genel olarak slaytlar bu şekilde. Demin gösterdiğim slaytları okuduktan sonra öncelikle bir kağıda özet çıkardım. O çıkardığım özetten de bir zihin haritası oluşturdum. Şu an ekranda görebileceğiniz zihin haritası çok uzun olduğu için ve burada anlatmam çok zor olacağı için bilgisayardan tekrar bir zihin haritası oluşturdum. Şimdi o zihin haritasını ekrana koydum. Birinci ünitenin zihin haritası halini görüyoruz. Demin de slaytlarda göstermiştim. Ekonominin 10 prensibi. Ünitede zaten 10 tane prensibi inceliyor. Yukarıdan aşağı bunları yazdım. Şimdi bu haritayı birlikte inceleyelim. People face trade-off, yani insanlar takasla karşılaşır diyor. Efficiency ve equality var. Efficiency dediğimiz şey aslında verimlilik gibi düşünülebilir. Kıt olan kaynakların en verimli şekilde dağıtılmasını ele alıyor. Equality de eşit bir şekilde dağıtılmasını ele alıyor. Efficiency ile equal, yani eşit olmak zorunda değil. Burada yanına Haaland resmi koydum. Aranızda bilenler vardır belki. Manchester City takımında oynayan bir oyuncu. Bu sene çok fazla gol atıyor. Çok fazla gol attığı için aslında takımın attığı goller eşit bir şekilde dağılmıyor. Ama Haaland'ın çok gol atması da takıma kazanmasında sebep olan faktörlerden biri. Yani efficiency'ye sebep oluyor. Goller eşit şekilde dağılmasa da, yani de eşitsizlik olsa da takım için en iyisi demek ki bu ki takım başarılı gidiyor gibi düşünün. Hani böyle size çağrışım yapan şeyleri zihin haritasına koyarsanız kavramları öğrenmek daha kolay bir hale geliyor. İkinci maddeye geçecek olursak, the cost of something is what you give up to get it. Yani bir şeyin maliyeti o şey için nelerden vazgeçtiğinizdir. Bunun aslında burada bahsettiği şey opportunity cost, yani fırsat maliyeti. Burada da Pascal'ın bir sözünü yazmışım, her seçim bir vazgeçiştir diye. Cidden de öyle. Örnek veriyorum, cuma akşam saat 8'de tiyatro oyunu var. Sevdiğiniz bir sanatçının oyunu var. Ama aynı saatte Tunus takımın bir de futbol maçı var. Maç ya da tiyatrodan sadece bir tanesine gidebiliyorsunuz. Çünkü aynı saatte. Ekonominin söylediği şey, siz eğer maça giderseniz maça gitmenin maliyeti tiyatroya gitmemek oluyor. Ya da tiyatroya gitmenin maliyeti maça gitmemek oluyor. Üçüncü prensibe gelecek olursak rational people think at the margin, yani rasyonel insanlar marjinleri yani eşikleri düşünerek karar verirler gibi aslında. Burada fizikte falan karşımıza çok çıkan delta kavramını koydum. Bunun da sebebi şu, delta ufak değişimleri de kasteden bir kavram. Prensibin söylediği ufak maliyetleri de aslında hesaba katmak gibi düşünebilirsiniz. Bir ayakkabı örnek veriyorum 5 lira, diğeri 6 lira ve ikisi de aynı alışveriş merkezinde. Bir mağazadan diğerine gitmek için ulaşım maliyetiniz yok diyelim. Aynı kalitede olsa hoşunuza gidiyor olsun. Rasyonel insanlar marj 1 lira bile olsa 5 liralığı seçer gibi bir şey. Yani benim anladığım buydu. Dördüncüye gelelim. People respond to incentives. İnsanlar teşviklere karşı duyarlıdır. Ben bu resmi koydum. Bunun sebebi de şu. Ben de gidiyorum ve benim gittiğim fitness'ta öğrenci indirimi var. Burada demek oluyor ki öğrenciler için yapılan indirim öğrencileri spora teşvik etmek için yapılmış ve öğrenciler de yani bu indirime duyarlı olabiliyor. Yani kendimden de söyleyebileceğim üzere. Beşinci madde trade can make everyone better off. Bu ikinci ünitede de geçiyor aslında. Böyle zoomlarsam çok görünmüyor ama burada buğday ve bilgisayar örneği var. Örneğin Japonya 4000 buğday üretebiliyor. Amerika'da 4000 bilgisayar üretebiliyor olsun. Kapasiteleri bu. Eğer ikisi de 2000 buğdayla 2000 bilgisayarı değiş tokuş yaparsa 2000'in 2000 buğdayı ve 2000 bilgisayarı, diğerinin de 2000 buğdayı ve 2000 bilgisayarı oluyor ve ikisi de her ve ihtiyacı olan ürünü sahip etmiş oluyor. Yani örnek veriyorum, Japonya tek başına bilgisayar üretemiyorsa 2000 bilgisayar değiş tokuş sayesinde, ticaret sayesinde sahip oluyor. Amerika'da o buğdaya sahip oluyor. Yani ikisi de aslında karlı duruma geçmiş oluyor. Altıncı maddeye bakacak olursak markets are usually a good way to organize economic activity diyor. Yani serbest piyasanın kendi kendine dengeye gelebileceğini savunuyor. Burada dengeye gelmek anlamında terazi resmi koydum. Yani çağrışım yapsın diye. Burada şu önemli. Organized Economic Activity diye bir kavram var. Bunu da 2W 2H diye ayırdım. Bu da şu, hangi mallar üretilecek, kim alacak, nasıl üretilecek ve her birinden ne kadar üretilecek gibi düşünülebilir. Yedinci maddeye geldiğimizde governments can sometimes improve market outcome. Piyasa denilen düzeye gelemediği zaman devlet buna müdahale ederse daha iyi olabilir diyor. Burada da şu var aslında, 2008 dünyada ekonomik krizin olduğu bir zaman. Özellikle Amerika'da bir mortgage yani bu emlak piyasasının çöktüğü bir kriz var. Bu süreçte devlet para basarak bankaları vesaire ekonomiyi kurtarmaya çalışıyor. Yani benim aklıma direkt bunu okuyunca o geldi. Bazen piyasa kendi kendine rasyonellikten uzaklaştığı zaman devlet müdahalesi kendini getirebiliyor. Bu madde bunu anlatıyor. Burada da Big Short diye bir film var. Gerçi bunun resmini koyarım. Ana ekranda görüyorsunuzdur büyük ihtimalle. Ve Big Short diye bir kitap var. Film kitaptan uyarlanma. Bir de güzel bir film bu arada. İzlemediyseniz ve vaktiniz varsa izlemenizi tavsiye ederim. İyi oyuncular oynuyor. Christian Bale falan, Brad Pitt, işte Ryan Gosling falan hepsi oynuyor.
What?
Bu market failure'ın yanındaki iki dala bakarsak bir dış etken işte atıyorum fabrikanın kirliliği gibi. Bir de market power, yani tek bir kişinin marketin neredeyse yani piyasanın tamamını kontrol ediyor olması gibi. Bu da monopol diye adlandırılıyor. Zaten mono Latince bir demek. Burada da monopol logosunu koydum ki yani o çağrışımı yapsın diye. İkize geldiğimizde işte bir ülkenin yaşama standartları ürün ya da hizmet üretebilme kapasitesine bağlıdır diyor ya da yeteneğini.
Ne kadar köfte o kadar ekmek oğlum.
Bunda formülü var. Yani burada çok bir şey yazmadım. Dokuzuncusunda da devlet çok fazla para basarsa fiyatlar artar. Dolar işareti koyduk. 10. maddede böyle. Yani genel olarak bu zihin haritasında size anlatmaya çalıştığım şey böyle çağrışım yapan şeyler yazarsanız, semboller koyarsanız hatırlamanız daha kolay oluyor. Bunun bir tekniği de şu aslında. Bu gördüğünüz işte Haaland'ı, her seçim bir vazgeçiştir, işte Delta'yı, Dumbbell'ı, bütün hepsini bir hikaye de yapabilirsiniz ve bir hikaye yaparsanız saçma da olabilir ya da saçma olmasının daha iyi olduğunu daha önceki videolarda da söyledim. Hepsini bir araya getirip o hikayeyi de aklınızda tutabilirsiniz. Yani zihin haritalarının aslında işleyiş tarzı böyle, uygulaması böyle. Zihin haritasını oluşturduktan sonra ise tüm ünitelerin sorularının birleştirilmiş bir PDF hali olan bu PDF çözüyorum. Size şöyle göstereyim. Ünite ile alakalı konu başlıklarına, zorluklarına göre ve cevaplarının olduğu bir PDF. Burada topi'yi de gösteriyor. Burada da birinci ünitenin birinci kısmı gibi gösteriyor. Burada çok fazla soru var. Yani bir ünite başı 200 soru vesaire. Sınava kadar tarayabildiğimi taramaya çalıştım. Bildiğim kadar çözmeye çalıştım. Hani soru çözdükçe marjinal faydası azalsa da, yani bir sorunun bana kattığı değer azalsa da en azından sınavdan önce elimden geleni yaptım diyebilmek için ve o özgüvene sahip olabilmek için çözebildiğim kadar soru çözmeye çalıştım. Genel olarak ekonomi sınavında çalışma biçimim böyle diyebilirim.
Evet, ekonomi sınavında çalışma sürecim böyleydi. Süreçle ilgili soru işaretleri varsa yorumlar kısmına bırakabilirsin. Bunun dışında bugün güzel toplantılar gerçekleştirdik ekip arkadaşlarımla beraber. Yakında çok güzel bir video gelecek eğer bir aksilik olmazsa. Videoyu beğendiysen beğenmeyi, yorum yapmayı unutma. Sevdiklerinle paylaşırsan da çok mutlu olurum. Kafana takılan herhangi bir şey varsa yine yorumlar kısmında tartışabiliriz. Kendine çok iyi bak. Dinçer kaçar.